Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere H S nasıl daha iyi gider, nasıl uzak mesafelerden de dürbün açmadan H S atarım, bunu videoda gösterdim. Bu tarafta söylediğim gibi video o saniyede başlayacak. Hadi iyi seyirler. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle aim'in kayma olayını sizlere gösteriyorum. Bakın gördüğünüz gibi sol üst tarafa bakan ateş etme butonu böyle kayıyor işte. Bir de sağ üst tarafa bakanla deneyelim. Bakın gördüğünüz gibi herhangi bir öyle sağ sola kayma derdi yok. Aim takibimizi de yapabiliyoruz. Normal skopsuz da gösterdim. Bunu direkt kapatıyoruz. Bunu kullanıyoruz. Nerede kullanmak istiyorsanız. Bu diğerini artık kullanmayacağız arkadaşlar. Şimdi aim'iniz çok rahat olacak ve gördüğünüz gibi bakın çok hızlı yapmama rağmen yine headshot vuruyor. Böyle bir ayarımız var. Güzel bir ayarımız var. Evet, gördüğünüz gibi bakın bu mesafeden bak arada eğil kalk yapıyorum, sıkıyorum. Sapma yok. Sapma payı yok. Geçenki videodaki gibi değil yani. Ondan biraz daha iyi headshot gidiyor. Bakın bu mesafeden de aynı şekilde. Çok güzel bir ayar yani. Bunu tutturabilirseniz ne mutlu size. Çok rahat olursunuz. Bakın gördüğünüz gibi. Dikiz ateşi böyle kullanmak da sizi seri yapabiliyor. Yani başka adamdan başka adama geçmede çok yarar-, yararlı oluyor. Evet arkadaşlar, bunun yapılışını da göstereceğim sizlere birazdan. Bu, e, H S'nin nasıl daha iyi gittiğini. Şimdi ilk öncelikle şu joystick ayarını açıklamalar kısmından bulabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, bu dürbün modu sizlere çok etken katacaktır. Basılı tuttayken bunu kesinlikle uygulayın ve hatta karmada kullanabilirsiniz. İlk zamanlarda nişan alırken dönüş kamerası, onu da kapatıyoruz. Dikiz ateşi açıyoruz. Basılı tutta kullanıyoruz. Dürbün açta, açta kullanıyoruz. Çünkü bayağı bir fark yaratıyor. Şimdi bakın. Burada mesela dürbünü açıyorum şimdi. Bakın. Bir saniye. Ayarlamaya çalışıyorum şu anda. Heh. Böyle bakarsam orayı göremiyorum değil mi ben? Bak şu anda tam olarak göremiyorum. Dürbünü bir de açayım. Bakın. Full görüyorum.
Rahatça. Ama diğer türlü göremiyorum. Böyle bir kötü olayı var. Dürbün açta kullanmanız lazım. Ancak az önce gösterdiğim gibi olması lazım ki adamı göresiniz. Ama dürbünü açtığınız an adam karşınıza böyle çıkarsa aynen bu şekilde bakın vur kaç. Çok rahat yapabilirsiniz bu pozisyonda. Yani arkadaşlar bunu kesinlikle yapın bakın. Bunu yapmazsanız çok şey kaybedersiniz. Bana bayağı bir şey katıyor çünkü bu. Bana bayağı bir fayda da bulundu. Fatih olmamda da bunun etmenleri var. Videoda çekmedim ama bayağı bir faydası var. Yani mermilerimi bak eğilde kullan bak gördüğünüz gibi. Sadece eğilerek sıktım. Bir de böyle sıkayım bakın. Geçenki videodan daha iyi H S gidiyor. Yani bu ayarları yapıp da mermilerim H S gitmiyor derseniz ciddi anlamda oyunu silerim. Şöyle bir ilk iki üç gün deneyin. Farkı kesinlikle göreceksiniz. Bunu araya eklemeyi unutmuşum. Ayarlardan girip bunları da kesinlikle ayarlayın. Bakın gelişmiş kontroller. Buradan üçüncü şahıs bakış hassasiyetini seksende tutuyoruz. Hızlı koşuyu altmış beşte tutuyoruz. Ve bu arada arkadaşlar o benim size açıklamalar kısmında belirttiğim videodaki hızlı koşu hassasiyetini uygulamayın. Buradakini ayarlayın. O hızlı koşmayı aşağı çekme şeyini öğrenin yeterli. Evet dostlarım, son olarak da hassasiyet ayarımı görüyorsunuz ekranda. Gösterdiğim gibi hassasiyet ayarlarım falan vesaire. Burada bu kodu uygulayarak da benim kullandığım şeyleri kullanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Bay bay.